Fethullahçı terör örgütüne yardımdan ceza alan iş insanı Mübariz Gurbanoğlu, Ermeni mafyasıyla ortaklık iddialarını, ortaklığını türlü yalanlarla saklamaya çalıştı ama olmadı. Fotoğraflar ve belgeler açıkça her şeyi ortaya koyuyor. Üstelik bu kirli ortaklığı kanıtlayan yeni detaylar da ortaya çıktı.
Mübariz Gurbanoğlu, Ermeni mafya lideri Levon Termezyan'la ortaklığını ne kadar inkar etse de, ortaya çıkan belgeler ikilinin birlikteliğini gözler önüne seriyor. Her şeyden önce Levon Termezyan'ın profiline göz atalım. Levon'un hayat hikayesi Sovyet Ermenistan'ında başlıyor. 1966 doğumlu Levon, 1980 yılında henüz gençken ailesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde muammalı bir şekilde zengin olan ve bir benzin istasyonları ağına sahip olan Levon'un adı aynı dönemde çeşitli suçlarla anıldı. Bir polis memurunu yaralamak ve benzin satışında dolandırıcılık yapmakla suçlandı. Onu ünlü yapan İran asıllı FBI ajanı Babek Bruman da avukatı aracılığıyla 200 bin dolardan fazla rüşvet vermesi oldu. Karşılığında FBI ajanı ona aleyhine planlanan operasyonlar ve soruşturmalar hakkında bilgi sızdırdı. Levon Termezyan mahkeme belgelerinde ABD vatandaşı olarak yer almasına rağmen Türkiye'deki Ermeni cemaatinin ana yayıncısı olan Agos, onun Ermenistan vatandaşı olduğunu belirtiyor. Bu iddia Ermeni asıllı Türk gazeteci Aris Nalcı tarafından da doğrulanmakta. Bir biyoenerji üreticisi olan Kingston kardeşlerle temas halinde olan Levon Termezyan, ABD devlet bütçesinden 511 milyon doları zimmetine geçirmeyi başarıyor. Çevre dostu biyoenerji için verilen devlet sübvansiyonları sahte belgeler hazırlanarak zimmete geçiriliyor. Geriye kirli yollardan elde edilen bu parayı aklamak kalıyor. Bu durumda Türk vatandaşı iş insanı Sezgin Baran Korkmaz da sürece katılıyor. Korkmaz, Kingston kardeşlerin ve Levon'un paralarını Türkiye'de aklamayı başarıyor, hatta Levon Termezyan'a Türk pasaportu sağlıyor. Termezyan, Levon Aslan Dermen adını alıyor. Bu dönemde hadiselere Mübariz Mansimov Gurbanoğlu da katılıyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'deki şirketinin adı büyük harflerle SBK Holding'tir. Levon Termezyan, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu isim altında bir şirket açar. Diğer Levon şirketlerinin isimleri ise şunlar: Wisconsin International, Lion Tank Line, Noil Energy Group ve Palmali USA LLC. 2016 yılında kurulan Palmali USA LLC 2019 yılında kapanıyor. Levon Termezyan'la hakkında çıkan haberleri yalanlayan Mübariz Mansimov Gurbanoğlu, bir Ermeni ile ikinci veya üçüncü derecede akrabalı olan bir kişi bile benim şirketimde çalışamaz dedi. Baran Korkmaz'ın düğününde çekilen fotoğraf dikkat çekiyor. Mübariz Gurbanoğlu'nun yanında duran kişi, yazımızın konusu olan Levon Termezyan. Bu fotoğraf 1 Kasım 2016'da birçok medya kuruluşunda yayınlandı. Gurbanoğlu bu fotoğraf hakkında sadece 5 yıl sonra konuştu.
Sezgin Baran Korkmaz düğünde Levon'u bana getirip tanıştırdı. Ermenilerle çalışmıyorum. Ermeni olduğunu öğrendiğimde onunla ilişkimi kestim. Hatta yüksek sesle tartıştık. Sinirlenip bir iki tane de vurdum dedi. Bu sözlere belki de herkes inanırdı. Düğünden video ortaya çıkmasaydı.
Sezgin Baran Korkmaz. Levon Termendzyan. Mübariz Mansimov Gurbanoğlu.
Yanındaki kişinin Ermeni olduğunu anlamaması da imkansız. Çünkü Termendzyan mikrofona konuşurken Türk adı olan Lev Aslan Dermen'i değil, Ermeni ismini söylüyor.
Levon Termendzyan.
Levon Termezyan'ın oğlu George, ABD mahkemesinde kendisinin ve Gurbanoğlu'nun ham petrol taşımak için ortak bir şirket kurduklarını ve Gurbanoğlu'nun bu gerçeği inkar etmesine anlam veremediğini söyledi. Belge ise ortada. Gurbanoğlu ve Termezyan'ın birlikte çalıştıklarına dair başka somut kanıtlar da var. Doğu Avrupa, Kafkaslar, Orta Asya ve Orta Amerika'da faaliyet gösteren araştırma merkezleri, medya ve gazetecilerden oluşan bir konsorsiyum olan Organize Suç ve Yolsuzluk Raporlama Projesi tarafından geçen yıl bir araştırma yayınlandı. Bu araştırmada Gurbanoğlu'nun Ukraynalı Lev Parnas ve Sezgin Baran Korkmaz'ın arabuluculuğunda ABD'nin yüksek çevrelerinde Türkiye lehine lobi faaliyetleri çok kapsamlı ve detaylı biçimde anlatılıyor. Ancak süreç yenilgiyle sonuçlandı. Trump'ın Biden'ın Ukrayna'da faaliyet gösteren oğlu hakkında cinayet soruşturması açılması için Ukrayna Devlet Başkanı'na baskı yaptığı ortaya çıktı.
Безпечно і Петрівському упродовж тижня.
İlişkiyi düzenleyen Lev Parnas ve ortağı Fruman tutuklandı. Lev Parnas, cezadan kurtulmak için soruşturmada gönüllü olarak işbirliği yapmayı kabul etti. Gurbanoğlu Termendzyan ilişkisini de onun yeminli ifadelerinden öğreniyoruz.
Every year in Los Angeles, looked me up. I met Levon through Mübariz Mansimov. So I kind of developed a relationship, and Levon was in Los Angeles at the time.
Gurbanoğlu'nun ekibinin faaliyeti de fiyaskoyla sonuçlandı. Savcılar, Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı Michael Flynn'e verilen 530 bin dolarlık hibeyi ortaya çıkardı. Rusya ile ilişki kurmakta da suçlanan General Michael Flynn istifaya zorlandı ve sonrasında mahkum edildi. OCCRP araştırması Levon Termendzyan ve Mübariz Gurbanoğlu arasındaki ilişkiyi ortaya koyuyor. Raporda bu ilişkiler birkaç kez vurgulanırken Sezgin Baran Korkmaz'dan da bir kez daha söz ediliyor. Mansimov ve Korkmaz, lobicilik yaptıkları bir dönemde Ermeni mafya Termezyan'la iş ortağıydı. Korkmaz'ın Levon Termezyan'la ilişkisini anlatan yazarlar, Levon Termezyan'ın altında çalışan ve soruşturmada işbirliği yapan Daniel McDyer'ın basına verdiği demeçte, Mansimov ve Levon Termezyan'ın Palmali USA LLC adlı bir şirket kurduklarını ve amaçlarının ham petrolün taşınması için bir sözleşme imzalamak olduğunu söylediğini aktardı. Ancak bu gerçekleşmedi.
Şimdi bu günlerin Amerika Birleşik Devletleri'nden uzaklaşalım ve 1982 yılındaki Los Angeles'a gidelim. Türkiye Los Angeles Başkonsolosu Kemal Arıkan, işe giderken iki kişi tarafından vuruldu. Kendilerine Ermeni Soykırımı Adalet Komandoları adını veren bir örgüt suikastı üstlendi. İki katilden biri Lübnan'a kaçarken diğeri Hampik Sasunyan, 1984'te af başvurusuna bakılmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Peki mahkemede Sasunyan'ı savunan avukat kimdi? Mark Kirakos. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'den mülk talep eden düzinelerce Ermeni'nin avukatı olarak tanınıyordu. Konsolosun katili Sasunyan'ı da şartlı serbest bırakmayı başardı. İşte o Mark Kirakos aynı zamanda Levon Termezyan'ın da avukatı. Dünyanın dört bir yanındaki Ermenilerden bağış toplayan ve hem Ermenistan Cumhuriyeti'ne hem de sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ne düzenli olarak yardım sağlayan Hayastan Ermeni Fonu'nu herkes iyi tanıyor. Bazı durumlarda bu fon, insani projeler kisvesi altında sözde Cumhuriyet'e askeri yardım da yapıyor. 1992 yılında kurulan fon, bugüne kadar 1300 proje için 400 milyon dolarlık maddi yardım sağladı. Şu anda Vakfın Mütevelli Heyeti Başkanı, Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'dır. Nikol Paşinyan'la birlikte eski Cumhurbaşkanı Robert Koçaryan ve Katolikos Garegin de dahil olmak üzere üst düzey devlet ve hükümet başkanları mütevelli heyetinde temsil ediliyor. Vakfın resmi internet sitesinde yayınlanan mali raporda tanıdık isimler dikkat çekiyor. Levon ve kardeşi Grigori son 5 yıldır mali tabloların bağışçılar kısmında sürekli olarak yer alıyor. Fona ne kadar aktardıkları belli olmasa da rapor 100 bin ila 250 bin dolar arasında bağış yaptıklarını gösteriyor. ABD'de yaşayan Bakü doğumlu Kafkasya uzmanı Ermeni Emin Salamyan, Termezyan'ın Ağdere'deki hastaneye ve sözde Cumhuriyet ve Ermenistan'da yetimhanelere mali yardım yaptığını gösteriyor. Aynı zamanda bir yetimhaneye mobilya yardımı yaptığına dair videoyu da paylaşmış. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren Ermeni lobisine bağlı Doğu Batı Enstitüsü, 2018 Küresel Devlet Adamı Ödülünü Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'a verdi. Fotoğraftaki kişi Levon Termezyan'ın iş ortağı Sezgin Baran Korkmaz'dır ve bu fotoğraf ağın Ermenistan'da olan bağlarını inkar edilemez şekilde kanıtlamakta. Sonuç olarak makalede adı geçen kişilerin bugünkü durumları kirli ilişkilerin boyutunu gösteriyor. Levon Termezyan, Amerika Birleşik Devletleri'nde hapsedildi. Suç faaliyetlerine karışan ve ABD bütçesini yağmalayan suç ortakları Kingston kardeşler de hapiste. Avusturya'da tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın ABD'ye iade edilmesi bekleniyor. Lev Parnas hapiste. Ancak Mübariz Gurbanoğlu, Fethullahçı terör örgütüne isteyerek ve bilerek yardım etmekten bir yıl hapis yattıktan sonra önce ev hapsi, ardından da ev hapsi şeklindeki adli kontrol tedbiri de kaldırılarak İstanbul sınırlarını terk etmemek şeklindeki adli kontrol tedbiriyle serbest kaldı.
Bu olaylar Mansimov'un ilişki ağının boyutunu göstermektedir. İki kere FETÖ lideri Fethullah Gülen'i ABD'de ziyaret eden ve FETÖ'ye yardım eden birinin bu şekilde serbest bırakılması da ayrıca kafalarda soru işareti bırakmaktadır.